Herkese merhaba, iyi akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Vallahi yemeğimiz var ama dedim dur kız sen de. Dur. Heh. Ama dedim bir böyle şeyler çıkıyor karşıma, e, patatesli matatesli. Onu yapacağım dedim. <clears throat> Hem dedim yaparken dedim sizlerle de paylaşayım. Bilmeyenler vardır belki. Hem nasıl olmuş lezzetin, güzel olmuş mu olmamış mı hem ona bakalım. Hem de birlikte tadalım diye. Şimdi patatesleri haşlayacağım ama e, ilk önce dedim bunları böleyim. Daha çabuk, daha güzel haşlanır. Daha da güzel yumuşar. Bunları böyle kıyıyorum.
Ben de tabii bir yandan salata hazırlayacağım.
Ben yaptım hep ya.
Kuru iftira.
Altı, altını ıslatmadık. Daha dur şimdi ıslatacağız.
Bunu biraz daha bölebiliriz aşkım.
Kızartmayacağım ya bunu. Kızart, haşlayacağım bunu.
Tam daha hızlı haşlanıyor.
Bunu. Ha tamam.
Daha hızlı haşlanıyor.
Tamam tamam. Arkadan tava gözüküyor arkadaşlar. Şimdi size göstermiyor, bana gösteriyor.
Hayır.
O gösteriyor.
Ne kadar küçük olunca o kadar hızlı haşlanır. Biz de çok açız. Ben işten geldim. Musti de bugün çok yoruldu. O da çok aç. Hemen haşlansın yemeğimiz olsun. Değil mi?
Değil mi? Hadi böyle. Şöyle kıy şöyle kıyalım.
Ben de bir yandan domateslerimi yapayım.
Zaten bunu püre haline getireceğim arkadaşlar. Ama bakalım çıtır pıtır olacak mı?
Acaba.
Acaba. Ne olur?
Ay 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 ay. ay. E, benim burada kasem kalmamış.
Nasıl kalmamış ya?
Allah kalmamış ya. Ne yapsak? Oo. Tabağa koyayım.
Hemen şöyle. Temiz zaten. Ben oraya koyuyorum. Oradan alıyor, onu kullanıyor. Bak sen.
Ama ne yapacağım onu?
Evet arkadaşlar, patates haşlansın. Biz gelelim sonra. Hemen haşlanır o zaten. Haşlanmaya dönmüş. Bak. Şimdi gidiyorum. Geldiğim zaman hemen haşlanmış olacak. olacak. Sizi bekletmiyorum. Evet arkadaşlar, bu patatesimiz bayağıdan beri kaynıyor. Şöyle. Ana.
Yanma dikkat.
Yandım yandım. Vallahi bu süzme işi bana göre mi değil mi? Vallahi ben de bilmiyorum. Şöyle bunu aldım. Şimdi suyu düzülsün, büzülsün. Büzükleşsin de gelsin de bir gelsin de. Şimdi bunu büyük kaba alacağım. Püreleyeceğim.
Ama bizim neyimiz yok?
Beynimiz yok.
<laughs> Hayır.
<laughs> Neyimiz? Ne?
Patates ezici yok.
Kızım kepçe var ya orada iş.
Parmağımla bile ezerim ben bunu yani.
Tamam. İşte şey, onu borcamda mı yapacaksın?
Bilmiyorum, düşünelim. Bu hemen şey olsun. Hadi gel, hadi gel, sen dur gel şimdi biz bir istişaresini yapalım, hadi gel. Evet arkadaşlar şimdi ee, üç yemek kaşığı mısır nişastası diyor ama ben iki yemek kaşığı atacağım. Çünkü onlar üç tane patates yapmıştı. Neyse azıcık daha atayım. İlkini biraz az atmıştım. Şöyle. Şöyle şuraya koyalım. Azıcık da tuz atacağım. Patatese de az bir şey tuz demişler de az bir şey tuz yetmez bence ama şöyle.
Patatese tuz yakışıyor ya.
Aynen. Çekiyor çünkü. Birazcık da karabiberimizi alıp geliyorum hemen. Şöyle birazcık da karabiber. Şöyle. Ha. Tadı olsun. Tamam. Sonra yoğuracağım hemen. Evet. Pınar da diyor eldiven getireyim mi? Dedim git dışarıda ye o zaman.
<laughs> Demedin ki.
<laughs> Demedim de diyebilirim. Bunu şimdi yoğuracağım herhalde.
Evet.
Bu olduğu yerde kendi şey olmaz. Ana. Nişastanın yağı işte zaten dışarı gitti arkadaşlar ya.
Biz bunu yoğuralım gelelim.
Evet. Evet arkadaşlar şöyle biraz löp yaptım. Bir tane yaptım denemelik de çok yapışıyor gibiydi böyle. Pınar dedi elini azıcık nemlendir dedi. O zaman dedi yapışmaz dedi. Ben de öyle yaptım. Ama sanki yapışıyor hala. Yapışmıyor. Şöyle. Azıcık da alayım. Bol olsun. Azıcık da su alayım. Ama un yoğuruyormuşum gibi sanki oldu yani. Hamur. Şöyle iki dilim kaşar koyuyorum arkadaşlar. Şey büyük olduğu için. Bunu kızgın yağda kızartarak, içindekini de yumuşatarak, patatesi de kızartarak yapacağız inşallah. Amin. Vallahi kendimden ümidim yok ama o gitgide büyüyor.
Evet.
<laughs> Oluyor mu?
Yani bence biraz küçük yaparsan daha iyi olur.
O zaman tek bir dilim koyalım.
Yani. Hem daha iyi erir.
Erir bence ya. Erilmesinden sıkıntı olacağını zannetmiyorum ama.
Böyle lokmalık olsun. Lop atalım.
Ha, löp löp yiyeyim diyorsun yani.
Hı, tabii.
Şöyle. Şöyle. Ney?
Biz bunları yapalım gelelim.
Evet arkadaşlar.
Sizce hangilerini ben yaptım, hangilerini Musti yaptı?
Şunları Pınar yaptı arkadaşlar. Şunu, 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 şunu. Bunu ben yaptım. Öteki nerede? Ha, senin yaptığın bu.
Biri de burada.
Ha, bu da sen yaptın değil mi? Bunu da ben yaptım arkadaşlar.
Tamam.
Evet.
Aradaki yedi <laughs> farkı bulalım.
on dokuz farkı. Şöyle yağımızı aldım tavaya. Şöyle yağımızı da aldık tavaya. Başladık oynamaya. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Parlayabilir diyecektim. Parlamadı. Yağımız çok kızdı. Niye daha önce yapmadınız diye. Şimdi şöyle attım ama.
Bence çok güzel olacak, öyle hissediyorum.
Anam.
Ay.
Bunlar da senin yaptıkların. İnşallah.
Yani senin yaptıkları.
Ha, senin yaptıkların. Her şey benim yaptıklarım. Tamam, bir tava aldı, iyi. Evet. Bunlar narcık gibi kızarmaya başladı arkadaşlar. Ama bu tabii maşa. Maşa. Heh.
Kaşarlar şimdiden erimiş.
Evet. Ne, ne, nasıl bu benim yaptıklarım hep şey olmaya başlamış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlar biraz bilmiyorum niye böyle oldu.
Acaba nişastası mı az geldi ki?
Ananı.
Metal vereyim mi?
Onu tutup yiyeceğimize böyle ekmek <laughs> banıp yiyeceğiz. Yok ya, altını açtım ben bir ara da. Ondan herhalde. Evet, spatula değiştirdik arkadaşlar. Diğer spatula patlattı. Girmediği için. Hop, ben şöyle şunu attık. Ben diyorum bu insanlar niye iki üç tane yapıyor, fazla yapmıyor. Yavrum biz bunu ekmek banıp yiyeceğiz, haberin olsun.
Hiç sıkıntı değil.
Yani. Al tut. Fışık mışık yok yani. Evet. Bura niye karanlık gibi geldi? Hava çok karanlık herhalde. Ama o yüzden de olabilir arkadaşlar. Şimdi hemen bir tadım testi yapacağım. Bir yiyeyim bakayım Pınar gelmeden olmuş mu olmamış mı? Vallahi şöyle. Löp de bilmiyorum ya maşa patlattı ya ben tutamadım. Bir de ilk yapışım. Bence hamuru tutsunlar diye başka bir şey de koyuyorlar içine ama söylememişler. Bence.
Patates tuzu çok çekiyor arkadaşlar. Yani patatese ne kadar tuz atarsanız o kadar lezzetli oluyor. Bence.
Karıştırdım da.
Ne?
Bardak. Biri portakal ya.
Hmm. Kaç kaç patatesi gör soğudu. Sıcak sıcak görsünler.
Tamam tamam geliyorum.
Değil mi?
Evet.
Vallahi bence güzel olmuş da tam şeyi tutturamadım kareyi.
Hemen ben bakayım.
Hı. Bak bakayım.
Ay.
Hı. Belim ağrıyor benim. Hı. O kadar sıcak değil kız ye.
Çok güzel.
Çok güzel. Bir daha alayım tam tadına varamam.
Bunu şey de şey gibi de yapabilirdik.
Bak bu benim yaptım. Seninkiler patladı hep.
Bence biraz daha pişirebilirmişiz çıtır olması için.
Ama şey işte patlıyor. Baktım kaşarlar ayrılmaya başladı.
Yani kaşarını çok koyduk.
Allah çarpsın düşman gibi. Bir konuşturmuyor beni.
Hmm.
Ayarını açtım bir ara arkadaşlar da hani kızarsın diye. Diğer tarafı çünkü böyleydi. Şimdi altını açtığım zaman böyle kızardı. Benim baktıklarım onlar gibi duruyordu ama onun içinde bence başka bir şey var. Galeta unu falan mı koyuyorlar acaba? Ne yapıyorlar? Bilmiyorum. Şimdi senin üstüne serpiyorlar ya. Artık ondan mı karıştırıyorlar emin değilim ama bu işin sırrını çözerim gerçekten.
Ama çok güzel olmuş.
Evet güzel olmuş ama işte dediğim gibi bütün değil. Patates ne bileyim kumpir gibi bir şey yani.
Evet.
İçine at böyle şey. Ha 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 ne ha ne kim? Geçen öyle dedim, ev sahibi aramış valla. Hı. Kuman.
Bunu şey de yapabilirmişiz. Börek gibi. En altına, üst arasına kaşar.
Hı.
Mükemmel. Yapın bol bol kahvaltılara. On numara olur.
Bunun patates kızartması var arkadaşlar aslında da. İsterseniz onu yaparım. Ama ondan da tam emin değilim.
Ha, onu ben biliyorum herhalde.
Bilmiyorum. Harbi efsane olmuş.
Vallahi çok güzel. Vallahi.
Ama kalıp gibi olsaymış daha da güzel olabilirmiş.
Bir şey anneminkine benzemiş.
Heh.
Semih annem de yapıyor ya, küp küp doğruyor, haşlayıp kızartıyor ya.
Hı. Hı.
Ona benzemiş tadı hafiften.
Ya tadı ona benzemiş de. Püre ya, püre kızardığı için öyle.
Gerçekten başarılı ve güzel olmuş. Sabah da yiyebilirsiniz bunu. Gerçi kahvaltıları öneriyorlardı ama ben dedim dur yapacağım. Bunlara da yardım edeyim dedim.
Teşekkür ederim hayatım.
Onu yapana kadar ben de bunu yapayım dedim ama bu kadar yapabildim.
Bence on numara olmuş.
Hı.
Bak bunun kaşarı siniyor.
Bir dahakine muhlamayı kendin yaparsın. He. Ya önceki videolarda gördüğünüz bir muhlama yaptım. Bilmiyorum, bununla beraber ikide iki oldu yani yapama, yapamamaya başladım herhalde.
Bu oldu.
Muhlama olmadı mı?
O da çok güzeldi. Tadı on numaraydı.
Hı, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak böyle laf alıyoruz işte.
Aşk olsun aşkım. Çok güzeldi vallahi.
Hmm.
Salata koyayım mı tabağına?
Hı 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 hı.
Senin kaşığın burada. Biraz daha koyayım.
Tamam. Biz yemeğimizi yiyip gelelim arkadaşlar. Dilim damağım yandı vallahi patatesle. <laughs> Dibi şeymiş, kaynarmış vallahi.
Ay, yarınlarımız yokmuşçasına yedim.
Vallahi yedik arkadaşlar. Bir, bir tane mi? Bir buçuk kaldı herhalde patatesle.
Bir buçuk kaldı. Artık gitmiyor. Ben makarnayı falan yedim.
Vallahi bugün de dün de işte bu aralar odun falan taşıdım biraz. Ee, araba yükledik, orada kırdık ettik. Bir de eve çıkarttım. Bugün de biraz mal taşıdım açıkçası. Vallahi belimde zaten sıkıntı vardı bir ara, çok kötü vurdu böyle geçen haftalarda. Şimdi de böyle bir, bugün de mal taşınca sıcağına mı artık odun kırmanın peşine bir tuttu yine böyle ama çok kötü ağrıyor gerçekten. Şimdi krem falan süreceğim oraya. Bir krem var. Çok iyi geliyor. Ya kas gevşetici falan kullanıyorum ama fayda etmiyor yani. Kemiklerimi salıyor da böyle belim böyle kilitleniyor kalıyor gibiymiş gibi. Hani sizin de bildiğiniz bir şey varsa yazın. Hani geçiren bir şey.
Kayınpederi oğlunu düşündü de krem yolladı.
Ha, bir şey balık yağı mı ne öyle bir şey yollamış.
Evet, balık yağı gibi.
O da ha, o da iyi geliyor böyle, geçiriyor gerçekten. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Tarifimi deneyin ama işte patlıyor. <laughs> Bilmiyorum o, ama gerçekten çok güzel olmuştu. Böyle çıtır çıtır olmuştu. Güzel olmuştu.
Ama kesin onun e, bir...
Bir püf noktası var.
Onu ablalar büyük ihtimal yazar.
Onlar da söylemiyorlar. Yani yazarlar büyük ihtimalle. Onu işte bilemedim diyeyim ben size. Onun haricinde gerçekten de çok güzeldi. Hani hatta işte bir buçuk kaldı dedim, koy onu sakın şey yapma.
Evet.
Yiyeceğim onu yani. Ay, ayırttırdım özellikle. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Belim de vuruyor <laughs> alttan. Sabit dursam bile gerçekten vallahi.
Evet.
Like atıp abone olursanız seviniriz. Atan atmayan herkese teşekkür ederiz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diğer videolarda. Bay bay.